Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Benim diğer kanalım tabletimde virüs olduğu için arkadaşlar çok da fazla bir şey yapamadım. Bir günümü aldı tablete tekrardan düzeltmem. Yani şöyle size, 164 abonelik kanalım çalındı. Çalındı diyorum ya. Virüslendi tabletim, öyle bir şey oldu. Siz de isterseniz o kanalımdan abonelikten çıkıp bana abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yani diyecek bir şeyim yok. Videomuzda karşınızdayız. Şöyle Brawl Stars'a girelim arkadaşlar. Bu arada tabletime uygulama falan indirmeye başladım. Bende olanlardan. Mesela Suspects'i falan indirdim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir tane kanal var. Benim arkadaşım arkadaşlar. Onun sunucuya katılabilirsiniz. Ama ben de Minecraft olmadığı için katılamıyorum.
They say she's too wrapped up in herself.
Evet arkadaşlar, şöyle şöyle sesi çok kısak bu arada. Sesim çok gelmiyor o zaman da. Dediğim gibi tabletimdeki bütün uygulamalarla size her gün video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani her gün de kuruma gittiğim için dil eğitimi. Bu arada reklam değildir. O yüzden arkadaşlar yani çok da her gün video atamam gibi. Bu arada Jessie'yi çok güzel kestik. Heh. Böyle daha iyi oldu sanki. Ha evet, onu bulmuş ama onu kesti galiba. Oralardan mı gitti ya? Nerede acaba? Lan? Nakit Chop diye isimli birisi kesilmiş. Yok. Şöyle günlük görevleri açalım. Bu arada arkadaşlar benim Brawl Stars hesabıma gitti şansıma ya. Yani benim bir tane de hesabım vardı ama o da gitmişti. Yani o kadar çok şanssız biriyim ki hep tabletimdeki Brawl Stars hesapları gittiği gibi tabletim de silinmişti. Neyse oynayalım, bunlar aklımıza gelmesin. Bu arada arkadaşlar ben kanalımı 2023'te kurdum. Bu yeni ama. İkinci sağ kolum diyebiliriz bu da. Yani artık ama artık sağ kolum diyebiliriz. Tabletimdeki hesap eski hesap yani formatladığımız için daha ona ulaşamıyoruz. Yani fabrika ayarlarından girdiğimiz için daha doğrusu.
Bu arada arkadaşlar isterseniz like atabilirsiniz. Bakın isterseniz diyorum. Bölümlerin aboneyle de gelmeyeceğini söyleyeyim. Görüntüleme ile gelecek arkadaşlar. Sevdiğinize bağlı. Yani öyle bir like, bir like hayır. Çünkü benim kitlem şu an çok kötü bir abonem var. Ona da benim arkadaşım abone oldu arkadaşlar. Bu arada birinci olduk. Evet, star hediyeleri falan filan. Bunları gördük. Ya neden şunlar gitmiş ya, ben çok üzüldüm. Ne? Ha, 100. Dur bir ya. Kaçta karakter geliyor? Çok ne? 140'ta geliyormuş. Kasmaya devam. Bu arada arkadaşlar benim eski hesabımdaki kanalı size söyleyeyim. Gri Labubu arkadaşlar. Labubularım hala var ama onlarda sıkıntı yok, merak etmeyin. Brawl Stars'ta sevdiğinize bağlı gelecek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Minecraft tarzı oyunlara başlayayım mı? Yorumlarda beklerim. Ben de ünlü olmaya çalışacağım. Arkadaşlar eğer bu videoya 10 görüntüleme gelirse yeni Brawl Stars videosu gelecek. Yoksa başka bir videoda başlayabiliriz arkadaşlar. Böyle telifli medifli değil arkadaşlar. Yarım yarım olsa bile ben çekerim isterseniz. Canımı dolduralım diye. Kokusunu alıyorum hı hı diye. Evet, tam da sırasını. Evet. Bir de ultisi yok, çok iyi. Ben senin ultini oynayabilir miyim? Öfkeli ödül. Süper ender verdi. Bir şeyler bir şeyler. 50 verdim. Orada 100 verdim. 50 verdim. Dur dur dur. Hasar görevini yapalım. Nita'yla evet. Hasar ver görevi ben bir bakmam lazım şeyli. Evet. Bak ikisini de şey yapacağım. Shelly'li mi olsa oynasak abi? Çünkü Shelly'li ekstra veriyor. Shelly'li daha iyi kasarız. Ondan sonra Nita'yı kasarım arkadaşlar. Bugün bir şey kasayım Shelly'ye.
Bu arada arkadaşlar hastayım. Gripim yani. Gripim daha doğrusu. Orada adam galiba gitti ya oradan. Nerede? Muhtemelen şuradan indi. Ha, oradan inmemiş. Orada kutu var çünkü. Ama cephanemiz şey yapsın. Bu arada arkadaşlar Squad Busters'a da başlayacağız. Yani bütün uygulamalarda neredeyse diyelim. Orada bir Türk var lan orada. Türk, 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 Türk. Kardeşim takım olalım mı? Onu sana vurduğum için özür dilerim. Bayağı görünce böyle. Kesmeyin lan onu, beni vurun. Beni vurun. Sen kimsin kanka? Kerem. Lan Türksün, niye Türk'e saldırıyorsun? Yanlışa saldırmıştım ben. Evet baba Piro Pirada. Evet. Kanka ben sana saldırmak istiyorum çünkü birinci olacağım. Yes. 20 şey jeton veren ödülü yaptık. Kelep. Evet. Umarım ama umarım efsanevi çıkar ya. Çok mutsuzum çünkü. Supercell beni sinirlendiriyor. Evet. Aa, burada bir tane rastgele var. Yani jeton falan çıkması iyidir. Bir de 1000 altına ihtiyacım var bu arada. Arkadaşlar bu son maçımız olsun bence. Video çok uzun oldu. Neyse 10 dakikaya kadar bence kazarız. Bu arada arkadaşlar ben Brawl Stars'ta sık sık video atmaya geliyorum. Video çıkmak isteyenler de ID'mi göstereceğim arkadaşlar. 400 abone, ay 400 abone özel diyorum ya. Öyle bir şey şansı olmaz. 400 abone olsam zaten çok fazla izlenirdi. Yani bir videom. Yani çocuk YouTube olarak 100 falan izlenirdi tek de diye düşünüyorum. 400 abone olursam. O zaman kaç sene mi harcarım ya 400 abone. Ay. Ya olamaz ya. Orada Bo var. Primo Primo.
Lan! Haritaya yenilecektim asla. Evet, Emz kaldı. Evet, Emz. Kanka sen bir gelebilir misin? Kanka ben buradayım. Kanka gelebilir misin? Kanka, kanka. Bu ne? Adı neymiş ya bunun? Oristik. Otistik misin kanka? Neyse ben seni bir keseyim. Heh. Güzel.
Let's do this.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.